Evet, merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün 399. Gün tekrardan su içiyoruz. Planlar değişti. 400. gün için hiçbir şey yapmadım. Bunu bir gün kala söylemem de cidden çok güzel oldu size. Ama onun yerine size galerimde bulduğum garip videolar 3'ü vereceğim. Normalde yılbaşında verecektim. Şimdi vereceğim. Sanki yılbaşı değil de Noel hediyesiymiş gibi düşünebilirsiniz. Gerçi bugün ayın kaçı? 12'si. Noel'e daha bir hafta var ama neyse. Siz öyle şey yapın. Yılbaşında size farklı bir şeyler halledeceğim. Yapacağım. Umarım. <laughs> 2 haftada ne yapacağımı bulmam lazım. 2-2,5 hafta falan kaldı yılbaşına. Ve ben <laughs> hiçbir şekilde buna hazır değildim. Ben 400. gün için farklı şeyler düşünüyordum. Ama olmadı arkadaşlar. Günleri verimsiz geçirdim ve çalışmadım. Evet. Ben bunu kabul ediyorum. Ben yani yapmaya çalıştım demiyorum. Çalışmadım. Dürüst olmam gerekirse. Denemedim. Ama telafi etmeye çalışacağım. Bunu gerçekten yapacağım. Sözlerime inanabilmeniz için de size işte galerimde bulduğum garip videolar 3'ü veriyorum. Bu seri ne kadar devam edecek hiç bilmiyorum. Yani tadında bitirmek gerekiyor tabii bazı şeyleri. 3 okey ya. Değil mi? Sesli şekilde.
Evet.
Kafa salladı annem de. Siz görmediğiniz için bir anlamı yok. Ben de sesli söylemesini rica ettim. Bilmiyorum. 3'e gelen tepkilere göre 4'ü de çekebilirim. Sonuçta YouTube tamamen bir arz, talep. Bunlardan oluşan bir platform. İzleyiciler ne isterse içerik üreticileri bunları verir izleyicilerine. Benim izleyicim de ne istiyorsa ben de kanalda onu vermeye çalışırım. Ama asla vermem. Biliyorsunuz zaten. Ha tabii su videosu istiyorsanız orası ayrı. Onu her gün veriyorum. Yani açıkçası bu işi bu kadar uzun süre devam ettirebilmem bile benim için başarılı bir olay. Yani bilmiyorum. Normalde bu kadar uzun süre buna vakit ayıracağımı hiç düşünmezdim. Bu seriye başlarken işlerin böyle olacağını hiç bilmezdim yani.
Bunu kaç kere konuştum bile bilmiyorum. Yani abi o kadar fazla video çektim ki yani hepsini arka arkaya izlesek kim bilir kaç saatlik içerik var. Birkaç saat olmuştur değil mi?
Olmuştur.
Her gün 1 dakika, 2 dakika, 1 dakika, 2 dakika. Bazı günler 10 dakika, 15 dakika. Ortalamasına baktığınız zaman her video en az 1-1,5 dakika sürüyor zaten. Bu cidden önemli bir şey arkadaşlar. Kim bilir neler neler konuştum kanalda. Ben unutuyorum. Normal olarak evet. Açıp arada rastgele videolara bakıyorum. Mesela ne diyeyim, 173. güne bakıyorum mesela. Çok böyle güzel bir muhabbet dönüyor. Asla hatırlamıyorum. Dinledikçe böyle hoşuma gidiyor. Sanki o videoyu ben çekmemişim gibi. Yani demek istediğim <laughs> o kadar fazla vakit geçti ki bu seriyle birlikte. Artık bilmiyorum yani. Bunlar böyle açıp baktığınız zaman nostaljik hissettirmeye başladı. Bu seri sanki daha dün gibi başladığım gün. Daha 100. günün çekimlerini hatırlıyorum. 300'ün yapımı. 3 ay geçti, farkında mısınız? 300. günün üstünden 3 ay geçti arkadaşlar. İnanılmaz bir şey değil mi bu? Bilmiyorum kaç kişi 300. günü izledi şu an bu videoyu izleyen de. Enteresan. Bir seneden fazla oldu seriye başlayalı. 13 ay falan oldu yaklaşık. Yani bu işe başladığım zaman bu kadar önemli bir hale alacağını cidden tahmin edemezdim. Şu an yani hayatımdaki herkes neredeyse bu su videolarından haberdar. 7'den 70'e. Hani teknolojiyle neredeyse hiç alakası olmayan anneannem bile açıp her gün YouTube'dan videolarımı izliyor. Bilmiyorum, bu çok güzel bir şey bence yani. Böyle saçma bir olayın bu kadar fazla ilgi görmesi benim çevrem tarafından. Hoşuma gidiyor. Bütün arkadaşlarım, tanıdıklarım, akrabalarım falan. Herkesin şeyi var yani, haberi var herkes. Biliyor. Geliyorlar kaç gün oldu, kaç abone oldu. Başka sorular falan. Bunları konuştuk zaten çok defa kanalda. Sen ne düşünüyorsun anne?
Ne düşünüyorum? Sana değer verildiği için, kıymet verildiği için anneannen, arkadaşların, teknolojiden anlayanlar, anlamayanlar.
Like. Geliyor seyrediyor. Ondan.
Dediğim gibi bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Seri başladığından beri ben de çok değiştim. Hem görünüş olarak hem kafa yapısı olarak. Maalesef mi?
Saçlar gitti.
Çıkıyor tekrar.
He, ama
Saçım var arkadaşlar, farkında mısınız? <laughs> 3-4 ay önce saçım yoktu benim, kel kel geziyordum. Ondan 3-4 ay önce de saçım şuralarımdaydı yani. Dediğim gibi zaman çok hızlı akıyor. Yani böyle sürekli olarak bir şey yaptığınız zaman, dönüp baktığınız zaman o şeye anlıyorsunuz ki cidden zaman çok hızlı geçiyor. Her gün bu videoları çekiyor olmasaydım büyük ihtimalle zamanın bu kadar hızlı geçtiğini asla fark edemezdim. Çünkü yani bir nevi bir günlük burası. Ben her gün buraya video atıyorum. Siz de açıp her videodan bir saniye bile olsa baktığınız zaman birkaç dakika içinde benim son bir senede ne kadar değiştiğimi zaten anlayabilirsiniz. Bunu yani gün gün olarak bakmasanız bile mesela şu videodan sonra açıp birinci günü izleseniz anlarsınız. Hani sesimde bir farklılık olur, yüzümde bir farklılık olur. Ne bileyim ağzımda, burnumda bir farklılık olur yani. Konuşma tarzımda. Ya da ne bileyim abi belirttiğim fikirlerde falan. Birinci günde tabii öyle bir şey yok. Birinci gün tamamen benim böyle bir salaklıkla başlattığım bu serinin şey.
Bu şey Instagram'da ben de takip ediyorum ya.
Neyleri?
Mesela işte yemek yapanları falan.
Hı hı.
İlk videolarına bakıyorum mesela.
Amatörce.
Ki böyle işte bir duruyor, ne diyeceğini şaşırıyor, kameranın açısı bozuluyor falan. Sonra bir sene geçiyor, o sanki şey profesyonel dizide oynuyor.
Da ben zaten 8 senedir falan YouTube'dayım. Yani konuşmayla alakalı hiçbir sorun yaşadığımı hatırlamıyorum şimdiye kadar. Tabii kimseye bir şey söylemek istemem de yani platformda konuşmayı bilmeyen bir sürü insan var. Farkındaysanız. Bilmiyorum, bunları eleştirmek tabii bana düşmez de. Ben ne bileyim yani ortalama bir şekilde konuşabildiğimi düşünüyorum. İzleyicilerime kendimi ifade edebildiğimi düşünüyorum. En azından söylediklerim anlaşılıyordur değil mi? Yalnız saat çeyrek geçiyor. Bu video 9 dakika oldu. Benim bu videoyu yüklemem falan, bizim internet malum Türkiye şartlarında internetler biraz yavaş olduğu için uzun sürecek. O yüzden güzel güzel konuşurken kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Suyunu iç.
İçtim ya.
Ha.
Bu ne?
Ha.
Hadi bitireyim size. Madem 400. güne geldik, bir yarımlık içeyim ya. Bay bay.